Pozitif tam bölen sayısını üstleri birer arttırarak ve çarparak bulabiliriz. Buna göre n artı bir çarpı m artı bir adettir. Açarsak mn artı m artı n artı bir elde edebiliriz. X üssü mn sayısının tam bölen, pozitif tam bölen sayısı mn artı birdir. Asal olmayan dediği zaman x asal olduğu için bir adet çıkartılır. Asal olmayan pozitif tam bölen sayısını mn olarak buluruz. Ve üstteki alttakinden n artı sekiz daha fazlaymış. Bu eşitliği oluşturursak mn artı m artı n artı bir eşittir mn artı n artı sekiz. Burada mn ve n'ler gider. Bir de diğer tarafa atarsak m eşittir yedi değerini buluruz. Şimdi m'nin değerini yazarsak y üssü on dört sayısının kaç tane tam böleni vardır deniyor. Üssü bir arttırdık. on beş oldu. Bu pozitif adet iki ile çarparsak negatifleri de işin içine katarız ve toplam otuz tane tam sayı böleni vardır. Buna göre doğru cevap A şıkkıdır.